Bu videoda kıyametin nasıl kopacağı ile ilgili görüşleri ve kıyametten daha korkutucu olan şey ne, ondan bahsedeceğiz. O yüzden çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle de videonun son kısımlarına doğru. Herkes tarafından kabul edilen mühim bir gerçek var. Merak edilen ve korkulan bir gerçek. Kainatın ölümü, yani kıyamet. Birçok insan kainatın ölümünde, yani kıyametin kopmasında müttefiktirler. Tartışmalar, öneriler, görüşler sadece kıyametin nasıl olacağı ile ilgilidir. Konu tüm insanlığı ilgilendirdiği için birçok kesimden öneriler, teoriler ve görüşler ortaya atılmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi kainatın ısı ölümüdür. Entropinin ikinci kanunu ile tahribat ve düzensizlik artar, ısı tükenir ve kainat ölür görüşü var. Diğer bir görüş de kainat bir çekirdek gibi büyüdükçe büyür ve genişler. Bir yere geldikten sonra çekim kuvvetinden dolayı eski haline dönmeye çalışır ve bundan dolayı da kainatın ölümü gerçekleşir. Bir diğeri ise kainat büyümeye devam edecek. Şu anki gibi edecek edecek. Bir süre sonra büyük yırtılmalar olacak. Madde ve cisimler arasında bağlar koparak hem atomlar arasındaki bağlar hem de moleküller arasındaki bağlar çözülecek ve madde alemde yırtılmalar olup kainatın ölümü gerçekleşecek gibi görüşler, öneriler ortaya atılmıştır. Bilim insanlarının bu şekilde ortaya atmış olduğu birçok görüş ve teori var. Bunun yanı sıra birçok müfessirlerimiz ayetlerden yola çıkarak yazmış olduğu tefsirlerde kıyametin nasıl kopacağı ile ilgili görüşler öne sürmüştür. Bunlardan bir tanesi de Bediüzzaman Hazretleri. yirmi dokuzuncu sözde şunları söylüyor. Şu dünyanın sekeratını ayat-ı Kur'aniyenin işaret ettiği surette tahayyül etmek istersen bak. Kur'an'daki ayetler kainatın ölümünü nasıl tahayyül ediyor? Bediüzzaman Hazretleri şimdi burada açıklıyor. Şu kainatın eczaları, yani parçaları, bölümleri, atomları, hücreleri, dokuları, aklına gelebilecek her şey. Güneş sisteminden tut da galaksiye kadar bölümleri. Dakik, hassas, ulvi bir nizam ile birbirine bağlanmıştır. Mükemmel bir düzen ve intizam var, ölçü var. Hafi, gizli, nazik, latif bir rabıta bağ ile tutunmuş o derece bir intizam içindedir. Öyle bir şey ki vücudumuzda trilyonlarca hücre var ve her hücrenin içinde trilyonlarca atom var. Bu atomlar Allah'ın emriyle birbirini itiyor ve çekiyor. O kadar nizamlı ve intizamlıdır ki bir tanesi görevinden şaşırsa kainat tuzla buz olur. O kadar intizam ve mizanla iş gördürülüyor atomlara. Eğer ecram-ı ulviyeden bir tek cirim, yani gök cisimlerinden bir tek yıldız kün emrine veya mihverinden çık, yörüngenden çık hitabına mazhar olunca şu dünya sekerata başlar, can çekişmeye başlar. Yıldızlar çarpışacak, ecramlar, gök cisimleri dalgalanacak. Nihayetsiz fezai alemde milyonlar gülleleri, küreler gibi büyük topların müthiş sadaları gibi vaveylaya başlar. Birbirine çarpışarak, kıvılcımlar saçarak, dağlar uçarak, denizler yanarak yeryüzü düzlenecek. Kur'an'da kıyametten bahseden bir ayetin tefsirini Bediüzzaman Hazretleri şu an yaptı. Az önce okuduğumuz denizlerin yanması ve tutuşması hadisesi videonun başında söylediğim ortaya atılan teorilerden birini de destekler nitelikte. Denizler nasıl yanar ve tutuşur? Ancak maddelerin arasındaki bağların iptal edilmesiyle. Çünkü biliyoruz ki su Hidrojen ve oksijenden müteşekkildir. Bu iki madde arasındaki bağ çözüldüğünde bir tarafta hidrojen, bir tarafta oksijen yanmaya başlar. O zaman da denizler yanabilir. Zaten çok yanıcı olan hidrojen ile oksijeni bir araya getirip söndürücü suyu meydana getiren Rabbimiz sadece kün emriyle bu bağı bozar ve söndüren su yanmaya başlar. Tüm bu söylediklerimiz sadece görüşten ibarettir. Gaybı yalnızca Allah bilir. Ama öyle de böyle de bizim çok merak ettiğimiz ve çok korktuğumuz, ürktüğümüz kıyamet bir gün bu kainatın başına kopacak. Peki sizlere Bediüzzaman Hazretleri'nin kıyametten daha çok korkacağımız, ürkeceğimiz, tedirgin olacağımız bir şey söylediğini söylesem. Açıkçası ben o yeri okuduktan sonra kıyamet tamamıyla aklımdan çıktı. Düşünmüyorum, hala da düşünmüyorum. Çünkü o yer kıyametten daha korkunç ve daha ürkütücü. Birazdan okuduğumda bana hak vereceksiniz. Bil ki galat-ı his nevinden his yanılması nedeniyle gayet muvakkat, geçici dünyayı layımut, ölümsüz ve daimi görüyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman bir derece sabit ve müstemir, devamlı gördüğünden fani nefsini de o nazar ile sabit telakki ettiğinden yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun. Bu söylem hepimize, bana başta, sonra izleyen kardeşlerime. Evet, sadece kıyametin kopmasından tedirgin oluyoruz. Bakıyorum videolara, kıyametle ilgili videolar inanılmaz derecede rağbet görüyor, yorum görüyor, daha fazla isteniliyor. Neden? Çünkü merak ediliyor ve aynı zamanda da korkuluyor. Bakın devamında Bediüzzaman Hazretleri bizlere ne diyor? Güya kıyametin kopmasına kadar yaşayacaksın gibi yalnız ondan korkuyorsun. Aklını başına al. Sen ve hususi dünyan daimi zeval ve fena darbesine maruzsunuz. Senin bu galat hissi ve malatan, yani hiç ölmeyecekmiş gibi daimi yaşama hissi şu misale benzer ki bir adam elinde olan aynasını bir hane veya bir şehre veya bir bahçeye karşı tutsa, misali bir hane, bir şehir, bir bahçe o aynada görünür yansımasıyla. Edna bir hareket ve küçük bir tegayyür aynanın başına gelse, çatlasa, kırılsa, herhangi bir şey olsa, o hayali hane ve şehir ve bahçede hercü merç ve karışıklık düşer. Çünkü aynadan sen o bahçeyi, o şehri görüyorsun. O ayna kırıldığında otomatikman senin şehrin de kırılmış olacak veya yansıyan bahçe de ne olmuş? Kırılmış olacak, gitmiş olacak. Hariçteki hakiki hane, şehir ve bahçenin devam ve bekası sana fayda vermez. Çünkü senin elindeki aynadaki hane ve sana ait şehir ve bahçe yalnız aynanın sana verdiği mikyas ve mizan iledir, yansıma iledir. O ayna kırılıp yansıma vazifesini bitirdikten sonra var olan bahçeyi zaten göremiyorsun ki senin için hiçbir önemi yok. Senin hayatın ve ömrün aynadır. Senin dünyanın direği ve aynası ve merkezi senin ömrün ve hayatındır. Her dakikada o hane ve şehir ve bahçenin ölmesi mümkün ve harap olması muhtemel olduğundan her dakika senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Madem öyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemedikleri ve kaldıramadıkları yükleri yükleme. Kıyametin kopacağından gerçekten merak ediyoruz değil mi? Veya tedirgin oluyoruz. Gerçekten kıyametin kopmasına kadar yaşayacağımızın bir garantisi var mı? Bir saat sonra ölebiliriz. Bir yıl sonra ölebiliriz. Biz öldükten sonra kainatla bir alakamız kalmıyor ki kıyameti merak edelim. Aynı üstadın vermiş olduğu aynı örneğindeki gibi Bize şehri gösteren o aynanın yansımasıydı. Aynamız kırıldıktan sonra ben o şehri göremiyorum. Şehir benim umurumda olmaz ki. Önemli olan benim aynam. Aynen bunun gibi de. Bizim aynamız hayatımız. E öldükten sonra tabiri caizse o ayna kırıldıktan sonra var olan, devam eden o bahçenin, o şehrin, o kainatın bizim için bir önemi yok. Çünkü bizim kıyametimiz, bizim öldüğümüz gün kopmuştur. Kıyamet daha çok merakımızı celbediyor. Ölümü hiç düşünmek istemiyoruz. Ondan olabilir. Nefis ölümü kendine yakıştıramıyor. Kıyamete daha var hissiyle oraya baktırıyor nefis bizi. Ama ölümü hiçbir zaman aklına getirtmiyor. İşte bu yüzden kıyameti merak edip korkmak yerine ölümümüzü merak edip korkmak çok daha hikmetli ve mantıklı. Dön bak son bir haftana. Neler yaptın? Sadece dünya için mi çalıştın? Sadece bunun için mi yaratıldık? Yani uyu, uyan, karnını doyur, çalış, ev al, araba al, yuva kur. Şunu düşünmenizi istiyorum. Devasa bir fabrikaya girdik. O fabrikanın sahibi fabrikanın her bir köşesini muazzam bir şekilde dizayn etmiş ve tasarlamış. Çok büyük makineler ve eşyalar var. Soruyoruz onlara, diyoruz ki bu devasa fabrikada, muazzam şekilde inşa edilen bu fabrikada ne üretilecek? Onlar cevap veriyor. Günde on tane poşet. İnanır mısın? Tabii ki inanmazsın. Bu kadar devasa fabrikaya, bu kadar masrafa günde on tane poşet olmaz. Daha mantıklı cevaplar ararsın. Dön bak bir kainata. Takriben üç yüz milyar tane galaksi var. Her galaksinin içinde takriben üç yüz milyar tane yıldız var. Bu yıldızlardan sadece bir tanesi dünya. Güneş dünyadan bir nokta üç milyon kat daha büyük. Geçenlerde bir gezegen bulundu. Dünyadan onlarca dezilyon büyük. Dezilyon dediğimiz birin yanına otuz tane sıfır koy. Bu kadar büyüklükten bahsediyoruz. Tüm kainat birbiri içine geçmiş çaklı gibi muazzam intizamla iş görüyor. Cansız topraktan canlı bir ağaç meydana geliyor. Binlerce çeşitli yiyecek soframıza kadar gönderiliyor. Her gün rahatça nefes alıp verebiliyoruz. Çünkü atmosferdeki azot, karbon ve oksijen tam da buna uygun şekilde yaratılmış. Güneş ışığı bizim yardımımıza koşturuluyor ve aynı zamanda güneşin zararlı ışıkları da bize ulaşmasın diye engelleniyor. Mükemmel bir intizam ve nizam var. İnek ot yiyor, saman yiyor, süt veriyor. Kaşar yapıyorsun, peynir yapıyorsun, yoğurt yapıyorsun. Kesip etini yiyoruz. Vücudumuzdaki yirmi tane amino asitin sekiz tanesinin ihtiyacını gideriyoruz. Derisini kullanıp birçok ihtiyacımızı karşılıyoruz. Arının zehirli iğnesinden bal akıtıp soframıza gönderiliyor. İpek böceği yemyeşil yaprak yiyip bembeyaz ipeğe vasıta oluyor. İncir ağacı çamur yiyor, incir gibi bir meyve vasıta oluyor. Saymaya devam etsem sabaha kadar devam ederim. Kısacası koca kainat biz insan hizmetkar oluyor. İş, okul, ev üçgeninde dön diye mi? Sadece bunun için yaşa diye mi? Hayvan gibi günahlara, sefaatlere, haramlara dalalım diye mi? İnsana sormazlar mı tüm bu kainat bizlere bunlar için mi hizmet ediyor? Tabii ki hayır. Halife-i zemin olan insanın çok daha mühim vazifeleri var. Neden bu dünyaya gönderildim? Burada ne yapıyorum? Benden ne bekleniyor? Ne yapmam gerekiyor? Bu dünyadan gidince nereye gideceğim sorularının cevaplarını aramamız ve bulmamız gerekiyor. İşte o zaman insan nasıl mühim bir vazife içinde olduğunu anlar ve ona göre yaşar. Kur'an'ın bir tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinden asrın fehmine göre bu soruların cevaplarını güzel bir şekilde öğrendik. Sizler de okuyarak birçok sorunuzun cevabını bulabilirsiniz. Videoyu konuyu özetleyecek ve kulağımıza her daim küpe olacak bir vecizeyle bitirmek istiyorum. Aklı başında olan insan Ne dünya umurundan kazandığına mesrur, ne dünya işlerinden kazandığına mutlu, ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz, üzülmez. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor, sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üstünde tulu etmiş. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Sarılmadıysa da sarılacak, benim ufaktan ufaktan beyazlar çıkmaya başladı. Vücudundan tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan.